Allahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, alimin abide üstünlüğü, ilim sahibi olan birinin ilim sahibi olmayan birine üstünlüğü, benim sizden en basitinize olan üstünlüğüm gibidir. Yalnız İslam'da dün de bahsetti. Alim derken kastedilen şudur, ilim sahibi ama yetmez. O ilmi yaşayan insan olması lazım. Öyle ilim sahipleri var ki boy boy gösteriyorlar kendileri ama yaşantı sıfır. İhlas sıfır. Allah korkusu sıfır. E, ilim öğrenmiş ama yetmiyor. Her mesleği böyle düşünün. Bir öğretmenliği düşünün. E, kendisi öğrencilere kitap okuyun der, kendi hiç okumazsa, bir imamı düşünün, haramı helal anlatır, kendi dikkat etmezse, doktoru düşün, sigaranın zararını anlatırken kendisi sigarayı kofur kofur içerse. Ama alim konusunda da kitaplarımız diyor ki, alim odur ki dini bilgileri bilecek ve yaşamaya gayret edecek. Eksiği hatası her insanın olur, alimin de olur. Nihayet o Allah değil, peygamber değil. Onun da hataları, eksikleri, gedikleri olur. Önemli olan yaşamaya gayret etmek, ihlas olması, samimiyet olmasıdır değerli kardeşlerim. Alimin abide üstünlüğü demek ki benim diyor Peygamberimiz sizden en basitinize olan üstünlüğüm gibidir. Yine Peygamberimiz buyuruyor ki Allahü Teala Hazretleri melekleri semavat ehli deliğindeki karıncaya kadar, deliğindeki karıncaya kadar, denizdeki balığa kadar, hepsi, yani yeryüzündeki bütün arz ehli halka hayrı öğretene mağfiret olması için duada bulunur. Bak demek ki kurt kuş, yeryüzünde yaşayan her şey insanlara hayrı öğreten insan için dua eder. Öyle ya insanlara biz hayrı, doğruluğu öğretirsek bizim faydamız o hayvanlara da olur değil mi? Hayvan sevgisini öğretirsek, hayvanlara zulüm etmemeyi öğretirsek, hayvanlara eziyet etmemeyi öğretirsek, bak o hayvanlara da fayda.
Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam abidle farz ibadetlerini yapabilecek kadar ilmi olup kamil derecede ibadetini yapan kimseyi abid. Alimle de ibadetlerini eksiksiz yapmakla beraber şer'i ilimleri iyi bilmek kastettiğini bildirir. Alimin şerefçe abide üstünlüğü, Resulullah'ın şerefçe en ami bir sahabeye olan üstünlüğü olarak teşbih edilmiş. Burada Aleyhisselatü Vesselam ilmin faziletini, ilmin üstünlüğünü mübalağa üslubuna göre anlatıyor. Yani anlayabilmem için bize en güzel bir şekilde anlatmaya gayret ediyor. Zira benim en alanıza üstünlüğüm gibidir demiş olsaydı, bu ifadeyle ilmin fazilet ve şerefinin anlaşılması bu kadar kolay olmazdı. Evet değerli kardeşlerim, yine Peygamber Efendimiz buyurdular ki, bir tek fakih, fıkıh ilmini bilen, ilmihal ilmini bilen, dini bilgileri bilen, bir tek fakih şeytana bin abidden daha yamandır. Demek ki şeytanla mücadele etmemizin yolu dini bilgilerimizi artırmaktan geçiyor. Yani insan öyle ki konuşurken bilmeyerek, kötü niyet olmasa bile konuşurken konuşurken imandan çıkacak gibi şeyler konuşabilir. Günaha girecek gibi konuşabilir. Yani alim olan insan, bilgili olan insan, düşünün yattığı zaman kıbleye dönerek yatmasını bilir. Öbürü ne yapar? Ayaklarını uzatarak kıbleye yatar. Lavabo ihtiyacını gördüğü zaman bilen insan kıbleye önünü arkasını çevirmez. Tahrimen mekruhtur, günahtır. Çevirmez bilen insan. Bilmeyen insan ne yaptığından haberi olmaz. Bilen insan istibrayı bilir, istincayı bilir. Bilmeyen insan bunları bilmediğinden, yapmadığından namazını kılar ama abdestsiz abdestsiz namaz kıldığı gün olabilir. Yani bilgi çok önemli. Bilgi, bilmek çok önemli.
Yine sevgili Peygamber Efendimiz buyurdular ki, dinde fakih olan kimse, dinde fakih, fıkıhı bilen, ilmi bilen kimse ne iyi kimsedir. Kendisine muhtaç olununca faydalı olur. Kendisine ihtiyaç olmayınca da ilmini artırır. Öyle ya, ilim sahibi olan insan ihtiyaç olursa başkalarına öğretir. Eğer birilerine öğretme ortamı yoksa da yine ben nasıl olsa öğreteceğim, anlatacağım kimse yok diye kendi halinde durmaz. Yine de başkalarına öğretmek için ilmini artırır. İlmi çalışmasına devam eder. Kim benden der Peygamber Efendimiz, öldürülmüş olan bir sünnetimi, yani unutulmuş olan, ihmal edilmiş olan bir sünnetimi ihya ederse, beni seviyor demektir. Beni seven de benimle beraberdir. Evet değerli kardeşlerim, hepimiz Peygamber Efendimizle beraber olmak ister miyiz? İsteriz. O halde Peygamber Efendimizin sünnetlerine sımsıkı sarılmalıyız.